Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Gerçekten Trabzonspor bizi üzen bir sonuçla veda etti Avrupa Ligi'ne. Konferans Ligi'nden devam edecek. Tabii orada da playoff oynayacak. Bu futbol, oynanan futbol bir takım maçları kazanmaya yeter mi derseniz açıkçası yetmez. Yani bu futbolla pek fazla bir kazanım olmaz. Onu özellikle söyleyelim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Evet, sezonun başındayız. Kabul ediyoruz. Ama Trabzonspor kesinlikle bir takım olma becerisini ortaya koyamadı. Yani ne hücumda organizasyonu var, ne savunmada organizasyonu var, ne de orta sahasını güçlü tutabilme becerisi var. Şu manada söylüyorum. Güçten kastım e, mücadele açısından değil. E, orta sahada üretkenlik oluşturabilecek bir yapı yok. Onu özellikle söylememiz lazım. E, şunu da şöyle başlayalım isterseniz. Ha, önce Trabzonspor videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli ama çok e, önemli bir noktadan e, başlamak istiyorum. E, Abdullah Avcı'nın maç sonrası değerlendirmesi var. İşte ilk yarı biz iyi değildik, ikinci yarı e, risk almaya çalıştık vesaire gibi şeyler söyledi. Ama orada söylediği telefonumun servis edilmesi dedi. Yani bu e, kabul edilebilir bir durum değil. Bunu kim yapıyorsa çok çok büyük ayıp ediyor. E, her zaman şunu düşünmesi lazım. Başkalarına yapılmasını e, yaptığınız şeyin kendinize olduğunda da büyük sıkıntı oluşturacağını bilmeniz lazım. Yani e, lütfen empati yapalım. Yani bu çok yanlış bir şey. E, hocayı beğenirsin, beğenmezsin. E, takdir edersin, etmezsin. İyi oynattı, kötü oynattı dersin. Bunlar başka bir şey, eleştiri. Ama e, hocanın telefonunu servis etmek kabul edilebilir bir durum değil. Onu söyleyeyim. E, hoca da organize kötülük diyor. Gerçekten öyle. Trabzonspor taraftarı ile hoca arasında olumlu bir iletişim var ki ikinci kez çağrıldı e, ve tekrar takımın başına geçti. Ama e, şunu da söylemem gerekiyor. Tabii ben de eleştireceğim şimdi. Hem de bayağı ciddi eleştireceğim ama bu eleştirilerin belli bir sınır içerisinde kalması gerektiğini söylemem gerekiyor. Evet, önce bir kere e, iki bir, iki sıfır ve bir sıfır. Şimdi Saint Gallen'le Slask arasında oynanacak olan maçın galibiyle Konferans Ligi'nde playoff oynanacak. Onu söylemem gerekiyor. Şimdi şöyle devam edelim. E, Trabzonspor'da önce e, bugünkü maça bakalım. Yani bugünkü maçta e, sahaya çıkan kadroda Lundstram, Okay, Ozan. Bunların hangisi sizi e, üretken olarak karşı tarafa taşıyabilir? Yani gerçekten çok zor. E, sadece Draguş'la e, oynuyorsunuz. Üstelik de hoca da itiraf ediyor. Biz böyle hani daha e, e, böyle santrofor ama kısa, çabuk santrofor yerine biz daha uzun boylu santroforlar istiyoruz. Cornelius, Onuachu ve Sörloth gibi oyuncuların Trabzonspor'da bıraktığı izi hepimiz biliyoruz diyor. Evet, hepimiz biliyoruz. Ee, bir yandan da şunu söylememiz lazım. Mesela Visca böyle bir maçta niye yok? Riske etmedik diyor. Bir, bir hafif tutulması vardı. Yani şimdi bu maçta riske etmeyeceksen nerede edeceksin hocam? Yani bir, bir gerçek söylüyor. Yani bu maç senin hayati maçın. Golü atsan belki maç uzatmaya gidecek. Baştan sen golü atsan. E o zaman ne olacak? Oyun çok farklı bir boyuta gidecek. Ama maalesef böyle bir durum e, söz konusu. Oyunun ilk yarısı da inanılmaz kötü. Şöyle kötü. Uğurcan neredeyse her pozisyonu çıkarmaya başladı. on beşte çıkardı, yirmi beşte çıkardı ve işin enteresan tarafı da şu. E, Trabzonspor'un ilk atağı, kazanması gereken maçta ilk atağı e, şöyle söyleyeyim, otuz altıncı dakikada Draguş'la kaçan bir pozisyon. E, sonra bir elli birde de Mendy getiriyor. Artık maç bir sıfır olduktan sonra hoca da buna e, sığınıyor. İki tane atabilirdik. E hocam o zamana kadar beklemeyeceksin. A-, atabileceksen baştan atacaksın onu ki e, bir kıymeti, değeri olsun diye düşünüyorum. Mesela niye Eren de Barisic değil? Hadi Visca'nın tutulması oldu. Onun da mı tutulması oldu? Anlamakta zorluk çektik. Yani bu orta sahayla işinin çok zor olduğunu söylemem gerekiyor. Yani işte e, stoper aldık, stoper aldık derken tamam Savic sakatlandı. Mendy yine stoper oynuyor. Elinde bir stoper var. Belki onunla oynayıp Mendy'yi orta sahaya çekse daha mı iyi olurdu tartışmasını yapmak istemiyorum. Ama şunu söylemek lazım. E, iki takım arasında gerçekten Trabzonspor lehine bir kalite var. Kalite farkı var. Ama Trabzonspor bir takım oyunu oynamıyor. Yani takım olamamış Trabzonspor. Üstelik de altı tane oyuncu erkenden geldiler. Onu da söylemek lazım. Buna rağmen e, böyle bir durumla karşı karşıya kalmış olması Trabzonspor için büyük bir sıkıntı. Onu söylemem gerekiyor. Tabii ki e, burada söylenmesi gereken çok şey var. E, bunların bir kısmını söyleyebileceğiz. E, bir kısmını e, sonraya bırakacağız. E, Trabzonspor kampa oyuncu yetiştirdi. Güzel. Kampa oyuncu yetiştirdi. Hem de altı oyuncu yetiştirdi. Peki yetiştirdiği oyuncular gerçek ihtiyacı olan oyuncular mıydı? Yani şöyle bir şey var.
Bir on numara tarzı oyuncu Muhammed Cham yetiştirebildi mi? Yetiştiremedi. Peki Onuachu tarzı, Onuachu ve Weghorst konuşuldu konuşuldu. Yetiştirilebildi mi? Yetiştirilemedi. İşte olmadı. Olmadı. Neden olmadı biliyor musunuz? Siz on tane oyuncu alana kadar en fazla ihtiyacınız olan oyuncuyu alacaksınız. Yani önceliği ona sağlayacaksınız. Şimdi bakıyorum Ozan Tufan, Okay Yokuşlu, Lundstram. Ya bunlar hepsi birbirine benziyor zaten. Siz birbirine benzeyen oyunculara paraları harcadınız. İşte on istedi diye Onuachu'yu almadınız. Olmadı. Burada yanlış işler. dört tane dört tane sol kenar oyuncunuz var. Hadi Cihan sağda da oynuyor diyelim ama e, Trezeguet, Orsic, Nwakaeme, Cihan, yani böyle bir transfer planlaması olmaz. Büyük bir yanlış bu. Ve zaten sezonun başında bu yanlış ortaya çıktı. Hani şöyle bir olay var. Trabzonspor'un acaba şunu da sormak lazım. Gerçekten böyle on, on bir, on iki yani böyle transfere on üç ihtiyacı var mıydı? Böyle on üç transferle yaşanmış bir sezon var. Son derece kötü gitmişti. Yani onun için e, burada çok ciddi bir yanlış yapıldı. İşte sonradan biz iki forvete döndük vesaire gibi cümleler duyduk. E, işte iki, e, Nwakaeme sola geçti. E, iki forvet Enis'le Draguş oynadı. Arkalarında Trezeguet. Ama iş işten geçti. Yani ondan sonra da sen o riski aldığın andan itibaren arkada çok büyük boşluklar bırakmaya başladın ki o boşluklar arasında golü de buldular. Artı golün dışında e, yani Pedro'nun kırmızı kartı da geldi. Onu da söylemem gerekiyor. Maçın e, ayakta kalan e, tek oyuncusu e, Uğurcan Çakır'dı. İki gol yemesine rağmen gerçekten de Trabzonspor'u adeta farktan e, aldı ya da işte böyle ağır bir yenilgiden kurtardı. Hani beşli, altılı bir yenilgiye doğru gitse hiç şaşırmazdık. E, gerçekten bu e, üzücü bir durum. Trabzonspor'un takım olma becerisi yok. Onu söyleyelim. Yani şöyle vurgulamamız gerekiyor. Evet, işte bir topluluğu grup yapabilirsiniz ama bir grubu takım yapar mısınız? Yapamamışsınız. Bir kere bunu özellikle vurgulamam gerekiyor. Ve e, vakit geçmeden derhal, derhal o pivot santroforu Onuachu mu olur, Weghorst mu olur e, bitirmen, bitirmeniz gerekiyor. Ya da daha doğrusu Trabzonspor'un bitirmesi gerekiyor. Ve bir on numaraya kesin ihtiyaç var. Takımı oynatacak on numaraya. Yoksa siz e, Visca'nın ayağına bakarsınız. Visca'nın Visca neden yok? Bazen Trezeguet neden yok diye hayıflanırsınız. Başka şansınız kalmaz. Onun için de benim kanaatim e, şu. E, bu maçtan çıkartılacak dersler var. Trabzonspor kendinden görece daha güçsüz olan bir takıma ama takım olma becerisini e, yap, oluşturmuş bir takıma mağlup oldu. Bu gerçekten üzücü, tur, turu bıraktı. Ama zararın neresinden dönülse kârdır misali bir an önce Trabzonspor'un takımı olması lazım. Trabzon'un genlerine uygun bir futbol oynaması lazım. Bunu özellikle vurgulamak isterim. Şu anda oynanan futbol Trabzonspor'un genlerine uygun değil. Bir müddet sonra taraftar, yani sizler bu takımını izlemekten de keyif almadığınız için maça da gitmezsiniz. Bu da yönetimin elini çok zor, zorda bırakır. Onu da hatırlatmak isterim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.